Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi günler, hayırlı hobiler diliyorum. Ee, bugün sizlerle e, akvaryumda dip çekimi nasıl yapılır? Dip çekimi yaparken nelere dikkat etmeliyiz? E, ne kadar su eklemeliyiz? Eklediğimiz suyu dinlendirmeli miyiz? Dinlendirmeli, dinlendirmemeli miyiz? Bunların hakkında e, konuşacağız. Bilgilendirme tarzında bir video olacak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, normalde dip çekimi normal bir hortumla veya bunların için özel satılan bir e, aparat var. Onunla da yapılabiliyor. Sizin kolayınıza hangisi geliyorsa onunla yaparsınız. Ben ikisini de denedim. Benim kolayıma daha çok e, bunun kendi aparatı var. Bir tane böyle pompalı gibi elle e, pompalıyorsunuz. Ondan sonra suyu kendisi çekiyor. Benim e, kolayıma işin açıkçası o geliyor. Normalde hortumla da yapılıyor ama e, biraz uğraştırıyor. Suyu çekiyor, çekmiyor. Su yarıda kalıyor, kesiliyor, gelmiyor gibi bayağı bir uğraştırıyor işin açıkçası. <coughs> Bu yüzden pompalıyla yapmak daha e, mantıklı, daha kolay geliyor. İmkanı olmayan veya e, alamayan arkadaşlar için de normal hortum, bildiğimiz su hortumuyla da yapmak kolay oluyor. Öbür tarafına e, ağzımızda az bir şey çekti mi su gelmesine yakın hemen bıraktığımız zaman su zaten otomatik olarak kendisi geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi akvaryum dibinde zaten tortular var. Daha önceden e, bu akvaryumun dibinde benim kum vardı. Ben bu kumu çıkardım. Kumu çıkarma sebeplerimden en büyük sebebi de e, kumun arasına hep e, balıkların dışkıları dolmuştu. Bu da balığın içerisinde gerçekten normalde benim bu akvaryumum şöyle gördüğünüz gibi e, komple balık doluydu. E, balıkların maalesef o kumun içerisindeki e, pisliklerden dolayı, dışkılardan dolayı e, hepsi hastalandılar. Akvaryumda bir hastalık oluştu. E, bunları kurtarabildim ancak. Bayağı bir balığımı kaybettim. Ortalama e, kırkın üzerinde balık kaybettim. Peş peşe bir anda oldu bu. E, ortalama üç gün dört gün içerisinde balıklarımın hepsini bir anda kaybettim. Şu an yeniden e, balıklarım doğurmaya başladı. Şu iki tane molim kaldı zaten, bir erkek bir dişi. E, lepistes yavrularım var. Anaçlarım hepsi öldü. Sadece yavrular kaldı. Yavruları da bu kadar büyütebildim. E, o yüzden kumu çıkarmak zorunda kaldım. Şu an kumsuz deniyorum. O kumu da yıkayıp gayet güzel bir şekilde yıkadıktan sonra tekrardan akvaryuma koymayı düşünüyorum ama şu an değil. Biraz kumun e, dinlenmesi lazım. Yıkanmam lazım o kumu. Her ne kadar dip çekimi yapsak da ister istemez e, bu tarz sonuçlar elde edebiliyoruz maalesef. Şimdi isterseniz sizi e, almış olduğum o dip çekimi pompasını göstereyim, onu tanıtayım. Ondan sonra beraber dip çekimi yapmaya geçeceğiz. Boğaza tıkandığı için daha kötü oluyordu. Ama böyle olduğu zaman burada kalıyor. Şöyle sirkelediğim zaman da tekrardan geri çıkıyor.
Hortum işin açıkçası biraz bana e, kalitesiz gibi geldi. Bunların hepsi böyle herhalde. Çünkü diğer aldığım da aynısıydı. Şunları çabuk kırılıyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum ama çabuk kırılıyor. E, şu şekilde e, pompa havası var. Şu şekilde basıyoruz. Burayı, burasını akvaryumun içine. Buradan da şu şekilde bastıraraktan suyunu alıyoruz. Şu içerisinde bir diyafram vardır. Şöyle görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama orada bir diyafram vardır. Diyaf bakın şu an açılıyor. O diyaframa dikkat etmek gerekiyor. O da bazen bozulduğu zaman yine çekmeme gibi bir sıkıntı olabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da en yakın zamanda e, dip çekimi yapıp size tekrardan video atacağım.